Benim kız çıktığına göre ne yapıyoruz? Yeni bir tarif geliyor. Geçen hafta pazara çıkamamıştık. O yüzden evde pek bir şey yoktu. Ben de evdeki malzemeleri değerlendirmek amacıyla kuru soğanım vardı. Soğanlı pide yapıyorum. Şimdi hamurunu tutuyorum. Ben kaynak suyumu kaynattım. Şu kadar süt dolduruyorum biliyorsunuz. Üstüne de kaynak su şöyle tamamladığımız takdirde bu iyi oluyor. Şimdi bunu yoğurma kabımın içine alıyorum. Eğer suyunuz kaynaksa o kadar süt koyup da üstüne suyla doldurmanız sütünüzü ılıtmak için yeterli olacaktır. Bir de iç, içine şöyle altı tane kesme şeker atıyorum. Şimdi bunu bir tahta kaşıkla karıştıracağım. Hamurun mayalanmasını bekleyeceğim. Önce hamurumu tutayım. Hamurum mayalanırken yoğurayım. Hamurum mayalanırken ben de soğanını hazırlamaya başlayacağım. Şimdi bunu bekliyorum. Birazcık mayam aktifleşince yoğurma işlemine devam edeceğim. Evet, mayamın bu kadar aktifleşmesi benim için yeterli. Yarım çay bardağı zeytinyağım var. Normal sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde yine ılıttığım bir bardak sütüm var. Sula sütüm karışık daha doğrusu. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Yumurtanın sarılarını üstüne ayırdım iki tane. İçine de beyazlarını da içine koyuyorum. Şimdi bunları karıştırıp ununu koymaya çalışacağım. Benim fırınım böyle küçük olduğu için, tepsileri küçük olduğu için bana iki bardaktan ölçüden yapıyorum. Eğer sizin tabii fırın tepsiniz büyükse üç bardak süt ölçüsünden de yapabilirsiniz. Şimdi soyağımı da kalını süzeyim. Hadi bakalım, şimdi çırpmaya başlıyoruz. Evet, şimdi hamurumu yoğurdum. Şöyle hamurumun yumuşaklığını görmenizi istiyorum. Böyle çok yumuşak bir hamur. Şimdi bunu güzelce saracağım, üşümesin. O arada ben de soğanı hazırlayacağım. Şimdi soğanlarımı doğruyorum. Soğanlarımı biraz salça, biber salçası, domates salçası kavuracağım. Biraz da tuz. Sonra içine sadece karabiber atacağım. Acı olsun istiyorsanız pul biber de atabilirsiniz. Eğer ince ince doğrayabiliyorsanız jülyen doğrayın. Eğer doğrayamazsanız yemeklik gibi doğrayın. Bakın şimdi ben doğramaya başlayacağım. Buradakiler de benimle dalga geçiyor. Hamurum mayalandı. Bakın. Neredeyse iki katına ulaştı. Burada da soğanımı kavurdum. İçine biraz karabiber attım. Biraz da hafif pul biber attım. Biraz acı olsun diye. Şimdi hamurumu önce ikiye böleceğim. Sonra her böldüğüm parçayı altıya bölüp teker teker açacağım. Onları da aşama aşama çekerim. Hamuru açtım bu büyüklükte. Şöyle sıvı yağ sürüp, şimdi buna da sürüp altı katı böyle açıp devam edeceğim. Böyle normal sıvı yağ, tereyağı da sürebilirsiniz. Ama ben sıvı yağ sürmeyi böyle sıvı yağ sürüp öteki hamurun üstüne koyacağım. Tam bunlar altı kat olacak. Evet, bu kadar büyüklükte açtım. Şimdi bu soğanımı güzelce böyle her yerine fazla fazla gelecek şekilde yayacağım.
Evet, bakın soğanımı yaydım güzelce. Şimdi ikinci hamuru da açtım. Şimdi bunu soğanın üstüne kapayacağım. Şimdi yumurta sarısını da sürdüm. Artık fırına gidebilir. Eğer vaktiniz varsa biraz böyle mayalanması için de bekleyebilirsiniz. Ama ben artık vaktim olmadığı için hemen yumurta sarısını sürdüm. Fırına gönderiyorum. Soğan. <laughs> Aleykümselam, hoş geldiniz. Benimkiler dışarıdan geliyor da. Soğanlı pidem pişti böyle. Bakın servis tabağına aldım. Bakın kat kat ayrılıyor. Yağlayıp da açtığımız için. Bakın. İncecik açtığımız için çok da kalın olmuyor ama çok da lezzetli. Zor bekledim, benimkiler çarşıdan gelsinler. Şimdi yemeğe geçebiliriz. Yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Benim biraz hamurum kaldı. Kalın hamurdan, kalın hamurdan da böyle mayalı poğaça yaptım. Bakın yumuşaklığını görüyorsunuz. Bakın. Kalan hamurdan da böyle beş altı tane poğaça çıktı. O da çok güzel. Yumuşacık. Bakın. Yarın sabah kahvaltıda yeriz dedim. Haydi bakalım. Şimdi yemeğe geçebiliriz biz.